Hı, arkadaşlar zil çalıyor, yürüyün hadi yürüyün, geç kalmayalım. Baldi çok kızar yoksa.
Koşun arkadaşlar koşun. İnşallah geç kalmamışızdır ya. İnşallah geç kalmamışızdır.
Açıyorum kapıyı, hazır mısınız? Bismillah. Hı, lan Baldi nerede? Baldi gelmemiş. Oh be, tamam geç kalmadık.
Wow, bugün çok mutluyum. Okula gideceğim. Çocukları döveceğim. Oh my god, nasıl da ön kaldırıyorum ama seyredin. Oh yeah. İşte sonunda okula geldim. Yaşasın.
Hı, ay bu Baldi nerede kaldı ya? Sabahtan beri onu bekliyoruz.
Vallahi billahi ya, ulan biz geç kalsak şimdi bizi dayak çekiyordu.
Ay acaba öğretmenimize bir şey mi oldu? Hay hadi inşallah.
Ula oğlum ister misiniz? Baldi derse gelmesin, ders boş olsun.
Açın yolu sersemler, ne derse geç kalması, Baldi asla derse geç kalmaz.
Oha çüş, öğretmenim ne yapıyorsunuz siz? Ay öğretmenim ödümü kopardınız.
Evet, motorumuzu şöyle park edelim. Şimdi beni çok iyi dinleyin sersemler.
Hı, dinliyoruz öğretmenim.
Çocuklar, bu görmüş olduğunuz motosiklet benim en sevdiğim, en değer verdiğim eşyam.
Evet öğretmenim, onu fark edebiliyoruz zaten. Sınıfa bile motorunuzla geliyorsunuz.
Tabii ki motorumla geleceğim sersemler. Ben bu motora kaç para verdim biliyor musunuz? Yürümek için mi verdim ben bu parayı he? Tabii ki de sınıfa motorla gireceğim.
Öğretmenim girin girmesine de kapıyı kırmanıza gerek yoktu.
Ha vallahi öğretmenim ya, söyleseniz biz kapıyı açardık ya.
Kapayın çenenizi sersemler. Yarın okula gelirken en değerli eşyanızı getirmenizi istiyorum.
Ne? En değerli eşyamızı mı? Nasıl yani öğretmenim, anlamadım.
Nesini anlamadınız kuş beyinliler? Yarın hepiniz okula gelirken en değerli eşyanızı getirmenizi istiyorum. Getirdiğiniz eşyalara göre sizlere puan vereceğim.
Allah tamam der. Ben ne de olsa zenginim. Çok pahalı bir şey getiririm. Baldi de bana 100 verir.
Evet, sakın eşyaları getirmeyi unutmayın. Oh my god amigos, benim en çok sevdiğim eşyam bir futbol topu.
Ay ben de yarın Barbie bebek oyuncaklarımı getiririm.
Unutmayın çocuklar, kötü eşyalar getirirseniz düşük puan alırsınız sersemler.
Hı, of ya, ben ne getireceğim, biz fakiriz, hiçbir şeyimiz yok ki bizim.
Evet evladım, gerçekten de fakir olduğunu görebiliyorum. Şuna bak, daha giyecek kıyafetin bile yok, okula atletle gelmişsin. Seni sersem çocuk.
Ya of öğretmenim ya, ne yapayım, annem bütün kıyafetlerimi yıkamış. Zaten happy topu 2-3 tane tişörtüm var, o kadar.
Evet sersemler, hadi bakalım evinize gidebilirsiniz. Yarın gelirken eşyaları getirmeyi sakın unutmayın.
Açın yolu sersemler, öğretmeniniz geri geldi.
Ya öğretmenim bir kere de şu sınıfa normal bir şekilde girin.
Aa, sınıfa nasıl gireceğimi sana mı soracağım aslanım?
Siz onu boş verin öğretmenim, boş konuşuyor işte.
Birilerinin canı dayak istiyor galiba. Hadi bakalım size söylediğim eşyaları çıkartın.
Öğretmenim hepimiz en sevdiğimiz eşyalarımızı getirdik. Hadi bakın kontrol edin.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Ay evet öğretmenim, ben en çok sevdiğim oyuncağımı getirdim.
Evet öğretmenim, getirdik amigos amigos.
Öğretmenim ben getirdim ve size hediye etmek istiyorum. Çok güzel bir hediye.
Bravo çocuklar, hepiniz eşyalarınızı getirmişsiniz. Şimdi hepinizin eşyalarını kontrol etme vakti.
Öğretmenim ilk önce benim eşyamı kontrol edin. Bakın ben evcil hayvanımı getirdim.
Ne, seni sersem, sınıfa evcil hayvan getirmek yasak.
Ne hocam ama nasıl?
Bilmiyor musun evladım, bu sınıfa hayvanların girmesi yasak.
Ama öğretmenim o zaman Rüzgar nasıl girdi buraya? Sonuçta o da bir hayvan sayılır. <laughs>
Evet evladım, evet çok haklısın ama yapacak bir şey yok. Neyse bu seferlik affediyorum.
Ya öğretmenim şu Arda'ya bir şey söyleyeyim, bana hayvan diyor yani, laf altından laf sokuyor.
Evladım Arda gerçekten haklı, sen tam bir hayvansın.
Öğretmenim yalnız ayıp oluyor hayvan falan.
Neyse çocuklar, boşu kesin, eşyalarınıza bakalım. Arda evladım, evcil hayvanın gerçekten çok sevimli gözüküyor evladım, bravo sana.
Evet öğretmenim kendisi gerçekten çok sevimli, çok uysal bir hayvandır. Sevgi pıtırcığı gibidir.
Evet evladım, evet belli oluyor. Senin evcil hayvanın gerçekten çok sevimli, hiç korkutucu değil, tam bir sevgi pıtırcığı.
Vay ulan öğretmenim, bunu görmüyor musunuz ya? Bu nasıl bir sevgi pıtırcığı ya? Bu köpek resmen bir canavar gibi gözüküyor. Resmen 5 tane çocuk yemiş gibi gözüküyor ya.
Evet evladım, o yüzden bu köpek beni de yemesin diye sana 100 veriyorum Ardacığım.
Vay be, teşekkür ederim öğretmenim, adamsınız.
Öğretmenim benim hediyeme de bakın. Ben çok güzel bir eşya getirdim. Uzaktan kumandalı polis arabası.
Vay vay vay, demek bir uzaktan kumandalı araba.
Evet öğretmenim, hatta seyredin şimdi. Sizin için uzaktan kumandalı arabamı süreceğim. Öğretmenim seyredin şimdi arabamı. Nasıl ama, çok güzel değil mi öğretmenim? Çok hızlı. Bakın ben sürüyorum şu anda. Gerçekten harika bir araba bu öğretmenim.
Vay canına, gerçekten çok güzel bir araba evladım, sana 70 puan veriyorum.
Sağ olun öğretmenim, adamsınız.
Öğretmenim benim oyuncağıma da bakın. Su amigos, çok güzel bir futbol topu getirdim. Bravo evladım, gerçekten futbola bayılırım. Hadi bakalım bize 2-3 numara göster de görelim bakalım. Tabii ki öğretmenim, ayıp ediyorsunuz, seyredin şimdi beni. Öğretmenim seyredin, Ronaldo geliyor, Ronaldo vuruyor, Ronaldo ve aman tanrım.
Tanrım. O hayvan herif, sen nasıl futbolcusun, camı kırdın hayvan. Ay ben senin oynayacağın topu, camı kırdın.
Öğretmenim hızını biraz ayarlayamamışım.
Otur yerine seni eşek sıfır.
Oh my god, oh my god, I'm so sorry.
Otur diyorum sana, Messi senden daha yetenekli, otur.
Oh my god, this is amazing, I'm sorry, sorry.
Evet Tepegöz kız evladım, sen ne getirdin, göster bakayım hediyeni.
Öğretmenim benim bu hayatta en çok sevdiğim şeyi getirdim öğretmenim bakın.
Oh, aman yarabbi, gözlerime inanamıyorum, bu gerçek olamaz.
Öğretmenim bakın bu benim en sevdiğim eşyam öğretmenim.
Sabahtan beri bu iğrenç koku nereden geliyor diyordum, meğerse sınıfa bok getirmiş, bok.
Ay Tepegöz kız, inanamıyorum sana ya, inanamıyorum. Bok mu getirdin?
Sen kendi getirdiğine bak önce şellok seni. Sen daha bok gibi bir eşya getirmişsin.
Evladım sana diyecek bir şey bulamıyorum, yazıklar olsun sana, defol bu sınıftan, defol.
Öğretmenim benim eşyama baksanıza, çok güzel çok hızlı giden bir uzay motosikleti getirdim ben. Çok hızlı bir motor, elektrikli.
Demek elektrikli motosiklet getirdin öyle mi? Benim motorum seninkine 1000 basar.
Öğretmenim yanlış anlamayın ama benim bu getirdiğim motor uzay motosikleti yani. Ve son hızı tam olarak 500 kilometre saat.
Ne? 500 kilometre saat mi? Gerçekten çok kötü bir motormuş evladım. Benimkisi daha güzel.
Ama öğretmenim ben bu motoru size hediye etmek istiyordum. Ben bunu size vereceğim.
Gerçekten mi? Onu bana mı vereceksin? Bravo evladım. O gerçekten harika bir motosiklet ve sana 100 veriyorum.
Ya öğretmenim yine Rüzgar zengin olduğu için parasıyla sizi kandırdı.
Evladım evet, parayla not almak isteyenler olursa gerçekten memnun olurum.
Oğlum siz de zengin olsaydınız öğretmene para verip notlarınızı yükselttirseydiniz.
Ha, öğretmenim böyle bir şey olur mu ya? Parayla not mu alınır?
Evet evladım, alınır, neden alınmasın? 100 almak isteyenler 100 lira verirse 100 alır.
Öğretmenim benim cebimde 50 lira var. 50 liralık not alabilir miyim?
Burası bakkal dükkanı mı hergele? Senin hediyen nerede bakayım ha?
Öğretmenim benim hediyem çok büyük olduğu için buraya sığmadı, dışarıda.
Demek hediyen dışarıda. Göster bakalım şu hediyeyi. Hediyeni beğenmezsem sıfır alırsın.
Merak etmeyin öğretmenim, benim hediyemi çok beğeneceksiniz. Öğretmenim hazırsanız başlıyorum. Arabam benim çok güzel.
Aman yarabbi, çocuk okula araba getirmiş.
Öğretmenim ben geliyorum, yanlıyorum, seyredin beni öğretmenim. Uhu.
Bravo evladım, bravo. Sana 100 veriyorum aslan evladım.
Öğretmenim ben geliyorum. Hazır mısınız öğretmenim?
Evladım dur, benim için yiyeceksin hayvan herif.
Öğretmenim herkesin hediyesine baktınız, benimkine bakmadınız.
Evet evladım, sen göster bakayım eşyanı, ne getirdin?
Öğretmenim ben bir duyon getirdim, hem de uçabiliyor, seyredin şimdi. Öğretmenim bakın şimdi uçuyorum. Ayrıca bu kamera sayesinde böyle görüntü kaydedebiliyoruz öğretmenim, çok güzel.
Vay canına, bravo evladım, bravo, bu harika bir oyuncak.
Sağ olun öğretmenim.
Sana verdiğim puan da 100. Evet çocuklar, videodaki oyuncaklardan en çok hangisini beğendiniz yorumlara yazın.
Arkadaşlar lütfen benim köpeğime puan verin. Benim köpeğime birinci seçilsin.
Oh my god, no no arkadaşlar, benim futbol topum birinci olacak, lütfen bana oy verin.
Ay hayır, benim bebeğime oy verin lütfen, ben kazanmak istiyorum.
Hayır arkadaşlar lütfen yorumlarda benim polis arabamı beğendiğinizi yazın lütfen.
Evet çocuklar, en çok kimin eşyasını beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hadi bakalım, şimdi videomuz bitiyor.